Burada her iki parçayı da ördüm. Şimdi önce arka kısmın bilgilerini vermekte fayda var. Ben arka kısmı toplamda kırk dört sıra ördüm. Enini boyunu da vereyim ama ben kendime göre ördüm. Lastikle birlikte şöyle, hatta sadece lastik yaklaşık dört buçuk dört santim lastik. Toplamda elli üç santim boyu, eni de yaklaşık elli yedi santim uzunluğunda oldu. Şimdi burada arkayı bitirdikten sonra şöyle yapmak gerekiyor. Ee, yaka kısmını ayarlayacağız. Yaka kısmını da neye göre ayarlıyoruz? Önce buradaki trabzanları sayalım tek tek. Kaç tane burada trabzan var diye. Trabzanları saydıktan sonra ikiye bölelim. İkiye böldüğümüzde çıkan sonuç bizim orta noktamızı verecek. Ve orta noktaya şöyle işaretleyici takalım. Atıyorum burada kırk tane ikili trabzan varsa yirmincinin olduğu trabzanın ortasına şöyle işaretleyiciyi takıyoruz. Daha sonra şu boğaz genişliğini nasıl ayarlıyoruz ona bakalım. Ben burada şöyle e, yine ölçülerini beğendiğim bir kıyafeti aldım. Yakasına ölçtüm. Nasıl yaptığımı da tek tek göstereyim. Sizler de aynı şekilde uygulamak isterseniz. Şu lastik kısmını dahil etmedim. Lastik kısmının olmadığı halde benim yakamın ölçüsü yaklaşık yirmi santim. Şöyle şu dikiş yerinden itibaren yirmi santim. Ben de aynısını geldim kendi öreceğim kıyafette yirmi santim olacak şekilde açıklığı ayarladım. Şöyle onuncu on, yirmi santim, on ortası, onuncu santimde bu ortadaki taktığım işaretliğe gelecek. Yani benim yakamın şöyle uzunluğu yirmi santim olacak şekilde ayarladım. Burada bu her iki işaretleyici arasında on beş tane ikili trabzan var. Buradaki her iki işaretleyici arasında da on beş tane ikili trabzan var. Bu şekilde yakanın genişliğini ayarladım. Benim ölçüleri olan, ölçülerini beğendiğim, ölçüleri bana olan, kafamın daha rahat geçtiği bir kıyafetin ölçüsünü alarak ben de bunun ölçüsünü ayarladım. Sizler de o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi arka kısmı bu şekilde ayarladıktan sonra ön kısmı da nasıl arka kısmı aynı şekilde örüp başladıysam ön kısmı da aynı şekilde ördüm. Ve burada arka kısmı kırk dört sıra ördüm. Lastik kısmını saymadım ama lastik kısmı hariç kırk dört sıra ördüm. Şuradan başladım tek tek saymaya. kırk dört sıra ördüm. Ön kısmını da otuz üç sıra ördüm. Şöyle.
Ön kısmını da otuz üç sıra ördüm. Biraz burada göz kararı yaptım yani şöyle üzerine koydum ördükten sonra dedim ki şu bana yeter boyun açıklığı için. Şu kısımlarda kol kısmına gelecek. O şekilde ayarladım. Ön kısmı zaten bir iki, yani en az iki sıra daha fazla öreriz. Mesela arkayı kırk dört sıra ördük ya. Önü de şu an otuz üç sıra ördük. Artık boğaz açıklığını koyacağız. Neden bu kadar otuz üç sıra ördüm? Şu boğaz kısmını koyacağız. Modeli koyacağız. Kol kısmını yapacağız. Boğaz açıklığını koyacağımız için önü biraz eksik ördüm. Önde de yine arka kısımda nasıl gösterdiysem boğaz açıklığını ayarlama kısmını burada da aynısını yaptım. Orta kısmı buldum. on beş tane ikili trabzan bu iki işaretleyici arasında var. on beş tane bu iki işaretleyici arasında var. Yine yirmi santim olacak şekilde ayarladım. Şimdi bizim arka kısımda işimiz yok. Onun yerlerini belirledik. Ön kısmında boğaz açıklığını yapalım birlikte. Arka kısmı kenara alıyorum. Ön kısmı dediğim gibi otuz üç sıra ördüm. Bu ön kısmının da ölçülerini verelim. Unuttum onu. Lastikle birlikte şöyle yaklaşık kırk santim, kırk buçuk da gelir. kırk santim. Bu da yine elli altı santim uzunluğunda oldu. Burada yine yirmi santim uzunluğunda. Bu dediğim gibi kendi kıyafetinizi ölçü alarak da kullanabilirsiniz. O zaman daha sağlam bir ölçü olur ya da kime örecekseniz onun kıyafetlerini. Şimdi burada yine ikili trabzan yapacağım. Sıra sonunda ikili trabzanımı örüyorum. İki zincir arkayı çeviriyorum. Burada yine ikili trabzanımı yapıyorum. Nereye kadar yapacağım ikili trabzanımı? Örerek buradaki ilk işaretleyicinin olduğu yere kadar ikili trabzan yapıp burada işaretleyicinin olduğu yere kadar geldim. Şimdi işaretleyicinin olduğu yere kadar öreceğiz. Diğer kısmı kadar örmeyeceğiz. İki zincir çekiyorum bu kısımda. Örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Hemen iki zincirden sonra gelen ilmeğin üzerine ikili trabzan. Bu şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Normal örgümün aynısı, hiçbir farklılık yok. Sadece boğaz kısmını artık omuzun olduğu yere örüyoruz. Boğaz kısmını ayırdık burada. Burada bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Arkayla aynı sıra sayısında olana kadar burayı öreceğim. Ben on sıra kadar öreceğim, tamamlayacağım, ipimi koparacağım. Buraya geleceğim. Burayı da yine on sıra öreceğim, ipimi koparacağım, geleceğim. Daha sonra da yaka kısmı ortaya çıkmış olacak. Hem buranın omuz kısmını öreceğiz, hem buranın omuz kısmını öreceğiz. Buradaki yaka kısmımız böyle açıklık kalacak. Burayı on sıraya tamamlayıp şimdi buradan Yaka kısmını ördüm. Ben arkayı kırk dört sıra örmüştüm. Önü de otuz üç sıra ördüm. Şimdi önü de ben şuraya kadar toplamda kırk dört sıra oldu. iki sıra fazla ördüm. Yani kırk dört, kırk beş, kırk altı. Toplamda burayı kırk altı sıra ördüm. Arkadan iki sıra fazla oldu. Bunun sebebi de şu fazla örmüş olduğum iki sıra omuz üstüne gelecek. Ee, o kısmı işlemek için, yani omuz üstüne gelecek kısmı yaptım. Burada iki sıra fazla örerek bunu da söyleyeyim. Yani şu kısma kadar arkayı kırk dört sıra örmüştüm. Bu kısma kadar, şuraya kadar kırk dört sıra oldu. iki sıra fazla ördüm. Siz de örerseniz ön ya da arka eşit sayıda ördükten sonra iki sıra fazla örün. iki sıra omuz üstüne gelecek buradan itibaren. Şimdi bunu bu şekilde ördüm. Ördükten sonra bu kısımda ipimi koparmayacağım. Şöyle birleştirme yapacağım. Arka parçayı alıyorum. Şöyle bunu da üzerine getiriyorum. Zaten önle arkayı aynı sayıda örmüştük. Burada bu kısımda bir zincir çekiyorum. Şöyle işaretleyicimin olduğu noktadan hemen işaretleyicimin olduğu noktadan tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığıma ilmeğimi takıyorum. Batırdığım yerden öne çıkarıyorum. Şöyle çeviriyorum daha rahat öreyim diye. Şimdi sık iğne yaparak bu ikisini birleştireceğim. Çıkardıktan sonra bir zincir, tekrardan ilmeğime batıyorum. Arkada da sıradaki ilk ilmeğime batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne. Bakın bir sonraki ilmeğe batıyorum. Arkada da bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne. Bir sonrakine, arkada da bir sonrakine ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Sık iğne. Bu şekilde sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Burada sıra sonuna geldim. Sıra sonundaki son ilmeklerin tepe noktalarına da tığımı batırıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle tığımdan çıkarıyorum. Burayı sıkılıyorum. Sonra bu ipi araya gizleyeceğim. Bakın şöyle gözüküyor. Şöyle omuz üstüne gelecek şu iki sıra. Şimdi burayı ördük. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz. Sanki buradan devam ediyormuş gibi Şöyle bir tane kilit zincir, ipimi tığıma doluyorum. Burada hemen işaretleyicinin olduğu noktadaki ikili trabzanın üzerine şöyle ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi de araya gizliyorum örerken. Tığımın üzerinde üç ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırıyorum. Bir sonrakine yine ikili trabzan. Bu şekilde her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar bakın. Sanki bunun devamıymış gibi. Burada nasıl ördüysek aynı şekilde burayı da örüyoruz. Bu kısmı birleştiriyoruz burada yaptığımız gibi. Burada bakın şöyle yaka kısmını, omzun üstlerini şöyle sık iğne ile birleştirdim. Yaka açıklığı ortaya çıktı. Şimdi koltuk altını birleştireceğiz. Koltuk altını birleştirirken şu aşağıdan başlayalım. Her zaman şöyle lastiklerin başladığı yerden itibaren devam edeceğim. Onda yine sık iğne yöntemini kullanacağım. Bir tane kilit zincir. Kilit zincirimi çektim. Sonrasında şunu daha sonra keseceğim. İlk hemen zincir var ya bakın. Buraya tığımı batırıyorum. Arkada da yine aynı yere şöyle ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bir tane sık iğne. Geliyorum, bakın burada trabzan var. Trabzanın karnına tığımı batırıyorum. Arkada yine trabzanın karnına tığımı batırıyorum. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum aynı yere. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada da yine bakın trabzan var. Trabzanın boşluğuna tığımı batırdım. Arkada da bir üst sıraya geçiyorum. Bakın burada boşluk. Boşluğa tığımı batırıyorum. Sık iğne. Aynı yere bir tane daha sık iğne. Ben aynı yere ikişer tane sık iğne yaptım. Eğer kasma yapıyorsa üç tane sık iğne yapabilirsiniz. Bakın bir üst sıraya boşluğa tığımı batırıyorum. Arkada bir üst sıra boşluğa tığımı batırıyorum. Sık iğne, aynı yere bir tane daha sık iğne. Şimdi bir üst sıraya geliyorum. İkili trabzanın boşluğu. Lastik kısmını geçtik artık. Bitirdik orayı. Arkada da yine ikili trabzanın boşluğu, düz kısım. Oraya da aynı yere iki tane sık iğne. Bir üst sıra. Arkada da bir üst sıra. Yine iki tane sık iğne. Arkada da ve önde de aynı sırada olmanız gerekiyor. Eşit olması gerekiyor. Yine bir üst sıra. Arkada da bakın bir üst sıra. Şöyle iki tane sık iğne. Bir üst sıra. Arkada da bir üst sıra.
Şöyle iki tane sık iğne. Bu şekilde sık iğneler yaparak istediğimiz kol açıklığı, ne kadar istiyoruz kol açıklığını. Videoda şey, özür dilerim. E, modelin orijinalinde ben de fotoğraftan bakarak modeli çıkarmaya çalışıyorum. Baya böyle geniş bir kol vardı. Yani burada bayağı boşluk vardı. Oldukça geniş bir kol bırakmışlardı. Ee, ben biraz göz kararı yapacağım, onu söyleyeyim. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Hani göz kararı yapmakta zorlanırsanız yine e, kol açıklığını beğendiğiniz bir kıyafeti, yani kalıp olarak kullandığınız kıyafet var ya, onun kol açıklığını da kullanabilirsiniz. Orada kol açıklığı kaç santim? Şurada hemen kıyafetimin üzerinden göstereyim. Bu kazak ama yani süveter olursa aynı beden daha iyi olur. Burası böyle kaç santimse siz de aynı ölçerek aynı ölçüyü öreceğimiz modelde de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde istediğimiz yere gelene kadar sık iğnelerle birleştirelim. İpimizi koparalım. Aynı şeyi diğer tarafta da yapalım. Buradan başlayalım. Diğer tarafta nasıl yaptıysak burayı da sık iğnelerle örelim, birleştirip burada bakın şöyle kol üstünü, sonra bu kenarlarını birleştirdik. Şöyle. Burada ben kolu yaptım ama diğer kolu birlikte yapacağız. Nasıl yapıldığını anlatacağım. Bakın burada kenarlarını birleştirdim. Şöyle içeride sık iğnelerle yaptım. Sonra diğer tarafını çevirdim. Çünkü lastikleri düz tarafından yapacağız. Önce boğaz kısmının lastiğini yapalım. Sonra birlikte yine kolu da yapalım. Burada şimdi yaka kısmını örüp hazırlayacağız. Yaka kısmının e, lastiğini yapacağız. Burada normalde ben kazağımı beş numarayla ördüm. Ama burada lastiği, boğaz kısmının lastiğini dört numarayla öreceğim. Biraz geniş oldu. Toparlasın, bir tık sıkı tutsun diye yapacağım. Burada şey de yapabilirsiniz. İlla yine hani beş numarayla örüp elinizi sıkı sıkı da örebilirsiniz. Tamamen hani şart değil dört numara, öyle söyleyeyim. Biraz sıkı örebilirsiniz lastik kısımlarını. Böyle biraz toparlasın diye, hani daha sıkı olsun. O yüzden böyle yapıyorum. Dediğim gibi beş numarayla da örülür, hiçbir sıkıntı değil. dört numara, yani bir küçük numaraya geçiyorum ben. Şimdi burada bir tane kilit zinciri oluşturdum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen şuradaki ikili trabzanın tam tepe noktasına geliyorum. Bir tane ikili trabzan. Şöyle. Burada şimdi gördüğünüz gibi kare bir, e, özür dilerim. Kare bir e, boğaz kısmı var. Biz bunu yuvarlığa çevireceğiz. Yuvarlığa çevirirken de buralardan şöyle birleştirmeler yapacağız. Şimdi şöyle gelelim. Bunu da biz biraz göz kararı yapacağız. Ben nasıl yaptığımı her bir yeri detaylıca göstereceğim. Sizler de kendi çalışmanızda uygulayabilirsiniz. Şimdi şu buraya geldim. Bura arka, bura ön kısım. Şurada bakın şöyle bir köşe var. Bu köşeyi direkt köşeleme olsun istemediğim için yuvarlayacağım. Burada ne yapacağım biliyor musunuz? Geldim.
Hemen şunu bozalım. İpimi tığıma doluyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Geliyorum, bakın burada bu arka kısım, bu ön kısım, şurada köşe var. Bu köşeye tığımı batırıyorum. Yani birleştirme noktasının olduğu yer, öyle söyleyeyim. Bakın birleştirme noktasının ilmekleri de burada. Burası birleştirme noktası. Tam birleştirme noktasının olduğu yere tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. dört ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bakın burada ikili trabzanın olduğu sıra var önde. Hemen bu boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. beş ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tığımın üzerinde dört ilmeğim var. dördünü kaydırıyorum. Burayı bir toparladım ben gördüğünüz gibi. İpimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan. Geliyorum, ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzanın kenarına şöyle iki tane ikili trabzan örüyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzan kenarına iki tane ikili trabzan. Geliyorum bir sonraki kısma, oraya da iki tane ikili trabzan. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi bu kenarlara ikili trabzanlar yapıyoruz. Bir sonraki sıraya iki tane ikili trabzan. Bakın her bir kenara şöyle trabzanlar yandan gördüğünüz gibi her bir yandan trabzanın üzerine iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir sonraki sıraya. Şimdi böyle her bir kenarlara ikişer tane ikili trabzan örerek şuraya kadar gelelim. Şurada da yine bir e, birleştirme, yuvarlama işlemi yapacağız. Bakın şöyle gözüküyor. Şimdi burada en son iki tane ikili trabzanımı ördüm. Bakın burada yaka kısmındayız. Şöyle şu birleşme noktasına olduğu yere geldik. İpimi tığıma doluyorum. Burada en son iki tane ikili trabzanımı ördüm. Şimdi burada son sıradayım. Son sıraya geliyorum. İpimi tığıma doluyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde üç ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bakın burada şu köşe gibi oluyor. Şöyle köşe, yani tam şu kısım. Öyle düşünün. Buraya hemen ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. dört ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Hemen yanındaki bir sonraki ikili trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. beş ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. dört ilmeğim var. dördünü kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan örüyorum.
Şöyle birazcık öreyim, göstereyim nasıl yaptık. Ne yaptığımıza bir bakalım. Bakın yaka kısmı. Şöyle birazcık yuvarlamaya çalışıyorum aslında. Şimdi üst sıralarda da yine böyle eksiltme yapacağız. Şimdi şöyle ikili trabzanlar yaparak bu kısma kadar gelelim. Bu şekilde yaparak gösterdiğim köşeye geldim. Son bir tane ikili trabzan kaldı. İpimi tığıma doluyorum. Bu sıradaki hemen öndeki son ikili trabzanın tepe noktasına batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bakın bir sonraki hemen burada ikili trabzan yapmışım. Buraya tam köşeye batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. dört ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. İkili trabzan yukarı doğru çıkıyor. Kenardan tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. beş ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. dört ilmeğim var. dördünü kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum bu sefer. Bir üst sıraya geçiyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi bu şekilde kenarlara ikişer tane ikili trabzan örelim. Hemen şu omuz üstüne gelelim. Burada tam birleşme noktasına geldim.
Şuraya.
Bir sıra kaldı bakın. İpimi tığıma doluyorum. Birleşme noktasındaki hemen son sıraya şurası bakın birleşme noktası, tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var, ikisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Tam birleşme noktasının olduğu yere tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. dört ilmeğim var, ikisini kaydırıyorum. Geliyorum buradaki bir hemen yatay ya buradaki ikili trabzanlar. İlk ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. beş ilmeğim var, ikisini kaydırıyorum. dört ilmeğim var, dördünü kaydırarak burayı toparlıyorum. Sonra altta bulunan her bir ikili trabzanın üzerine birer tane ikili trabzan yaparak şöyle arkayı, arka kısmı şu başladığım kısma kadar noktasına geldim.
Birleşme
Bakın burada şöyle birazcık yuvarlanma oldu. Şimdi bu sırada da eksiltme yapacağız.